Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birazcık sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Kardeşim uyuyor. İkinci bir hesap açıyoruz. Açtık. Açtık zaten hesabımızı. Bakın. İsmi Musab Kral G T A beş. Şimdi buna odaklanmayalım. Hemen bir görevden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar geri dursun. Arkadaşlar üçüncü hesabımı da açabilirim belki. Bir sürü şey var. Stüdyo Futbol kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii ki de şu Musab Kral G T A beş ve Musab Kral kanalı, kanallarına abone olmayı unutmayın. Evet. Daha G T A beşte çok şey göstereceğim. Online'a girelim arkadaşlar. Ne oldu lan? Bir şey hareket etmiyor. Bir şey hareket etmiyor. Mouse. Mouse nerede?
Get down there! All right, everybody pay attention.
Ben online'a girdim arkadaş.
No one gets hurt. Go! Open the door!
Hiç korkmuyorum. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Az önce sapıkça bir şey olduğu için o yüzden şey yaptım. Bakın maalesef hepsini şey yapıyorum.
Öf. Yeter ama ya. Maaşından keseceğim oğlum seni. Yiyelim bir arabada. Tam da tipim var. Silahım da çok yok lan. Arkadaşlar neden silahımın yani şunu diyelim. Neden mi silahım böyle çok yok? Arkadaşlar bir ara bir şey oldu. Bir baktım ki silahlarım yok olmuş. Bir tane moddan, mod yüzünden onu da sildim. Bir de bir tane
Party.
Arkadaşlar bunu sakın yapmayın. Arabam patladı. Bunun gibi modun ağzını. Neyse. Konumuz bu değil. Hemen şuraya giriyoruz. Başlangıca geç. Yaparsınız. Bununla değil. Evet, ilk şeyimiz bakın. Sonuncu görev. Şimdi arkadaşlar. Zaman geldi, Michael'ı öldürüyoruz. Evet, ilk başta bir üçüncü yoldan başlayalım. Hadi bakalım. Ama önce şundan başlayalım. Trevor'da çok kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani baştan başlayabilirsiniz ama atlayalım. Bakın akşam olduysa benim gibi yapabilirsiniz. Size şöyle mod varsa İnşallah olur.
Hey man, how you doing?
dokuz months diye bir yerden aldım.
Shit, I'm good.
Modu bir yerden yüklemiştim öyle bir. Çok. Arkadaşlar bakın şuradan gidin. Size öneriyorum çünkü Trevor'un hemen peşine düşersiniz.
Man, come on.
Şimdi buradan çıkacak.
Trevor, dog.
Olacak. Şuradan da gidebilirsiniz de ben maalesef yapamadım biraz.
Oh, so you gonna run from me, huh?
Şu arabaları arkadaşlar çok takmayın. Öldürün işte. Gerçekten. Yani bir mod olursa inşallah sizde de. Arkadaş önümden çekin ağzınıza edeceğim resmen artık. Tövbe.
Motherfucker.
Bak küfür etme. Allah senin bildiği gibi yapsın. Ne yapacağım? Trevor git. Arkadaşlar bunlar gibi salaklara takılmayın. Hemen hızlıca gideceğiz ha. Hı. Tabi biraz salak bunları biraz.
Shit.
Bakın. Olur o zaman. Oradan kaçıyor ya. Geç kaldım. Biz yok lan geç kalmadık. Aslında kalmadık.
Pull over and let's talk.
Şuradan gidersek çok iyi olacak arkadaşlar. Buradan gidelim. Çok araba gelmeyecektir arkadaşlar.
Where you going, homie?
Biraz yavaşladım arkadaşlar. Bilerek yavaşladım.
Hey, let's do this in a quiet place, homie. Shit. You hit. You gotta watch out, fool.
Oyunun salaklığı da var ama çözemedim. Birden ölmüş gitmiş. Şimdi çekilin. Bakın başınız belaya.
Whoa.
Aha. En zor taraf arkadaşlar burası. Burada dikkat edin.
Hey, Trevor.
Bak kafa karıştırıyor. Böyle çarpmanızı engel işte şey yapıyor. Benim gibi. Siz yemezsiniz de böyle şey. Ben size yine de gösteriyorum. Dikkatli olun yani. Dümdüz ilerlemeyin. Yine dikkatli olun benim. Tabii size gösteriyorum. Genelde geçer giderim.
Trevor, dog.
Şimdi buraya gideceğiz.
Oh, so you gonna run from me, huh?
Bizi böyle böyle şey yap.
Pull over and let's talk.
Benim sizin ne yapayım ben şimdi?
Pull over and let's talk.
Trevor kaçıyor gitti. Ve son sahne burası. Son sahneler. Arkadaşlar burada yavaşlayın. Çarpabilirsiniz. Aha Trevor oradan gitti. Ben ne yapacağım? Şimdi çok gerilmeyin arkadaşlar. Tekrar tekrar yaparsınız. Şöyle. Yalnız abone olup like atmayı unutmayın. Trevor sen ne yaptırdın orada, bana bir şey mi yaptırdın? Çok hızlı gidiyor. Turbo takacağım arkadaşlar.
Yo, where are you, man? I'm chasing T through the oil field.
Shit. Okay, I'm not far away. Try and stop him.
Of. Lan arkadaş git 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 ilerle.
Bak buralarda bir yerde Michael. Şimdi Trevor'a çarpacağım. üç, iki, üç. Evet. Michael adam. Arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Bu bitiyor ya. Aslında oyun bitmiyor. Daha çok şey var. Oyun bitmiş gibi hissetmiyorum.
Oh, my God!
Arkadaşlar burayı isterseniz biraz keseyim ses.
I thought I was with one Judas! I'm surrounded by them! You fake motherfuckers!
Biraz. Arkadaşlar.
You want a piece of me? Fucking come get me! You wanna kill me?
Arkadaşlar.
Take a fucking shot!
Küfür ediyor. Küfür ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Uçtu gitti burada. Lan Michael yanıyor. Oyunu bug'a soktum.
Fuck you.
Küfür ediyor. Oyun bitmedi. Evet. Burada maalesef şey yapamıyoruz. Çıkıyoruz. Evet. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Yarın görüşürüz. Lan, hayır. Yarın görüşürüz. Haydi. Bay bay.